G P Oyuncak kanalından herkese merhaba. Ben Sena.
Ben de Nil. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nilcim, bugün çok sihirli ama çok da renkli bir şeyler yapacağız. Sihirle rengi birbirine karıştıracağız.
Ay çok heyecanlı. Hadi başlayalım.
Ama önce sihri seven arkadaşlarım kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmasın. Hadi şimdi kutularımızı açalım.
Hadi başlayalım. Ay Senacığım. Çok güzel gözüküyor. Bir an önce başlamak istiyorum.
Nilcim, şimdi Mixie'yi ortaya çıkarmak için Magicolor sihirli kazanını açacağız. Hatırlıyorsun ki daha önce de Mixie'yi ortaya çıkarmak için sihirli bir kazan açmıştık.
Aa, evet.
Ama bu çok daha farklı, çok daha renkli. Bu arada arkadaşlarım, eğer onu merak ediyorsanız onu da buradaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. Ama şimdi çok sihirli ve renkli bir açılış yapacağız.
Ay hadi. Ay çok heyecanlı. Ay ben hemen açtım.
Nil'i bekliyorum. Hazır mıyız?
Hazırım.
Arkadaşlar bunu çıkarıyoruz. Bu arada bu da çok tatlı.
Ay evet, gözlere bak.
Bir iksir şişesi bizi karşılıyor Nil ve şahane görünüyor arkadaşlar.
Bakar mısınız?
Bayıldım ya. Hemen buraya koyuyorum. Bir tane böyle sihirli bir toz karışımı çıktı arkadaşlar. Senden de mi?
Evet, benden de çıktı.
Şuna bakın. Aa, Nil, ben bunu bir yerlerden anımsıyorum. İsim kağıdı olabilir mi bu?
Nereden? Aa evet.
Hatırlıyor musun? Mix'imize isim koymuştuk.
Evet. Bu o galiba.
Sanırım yine Mix'imizin bir ismi olacak arkadaşlar. Durun, önce bunu okuyun. Bu sihir için su ve köpürtücü kullanılır.
Aa, suyumuz var değil mi Sena?
Tabii ki de sularımız hazır.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar şuna bakın. Yine içinde her şeyi nasıl yapacağımızı tek tek gösteren bir kitapçık var. Böyle bir bakmak istiyorum. Köpürtücü tozu kazana düzgün bir şekilde serpin. Mixie peluşunuzun ismini kağıdına yazıp karışımın üstüne yerleştirin ve iksir şişenizi suyla doldurun. Eğer sen de hazırsan başlayalım mı?
Ay. Ben hazırım, senden de yardım alırım.
Nilcim, şimdi iksir şişelerimizi suyla dolduralım ilk, tamam mı? Suyunu al.
Tamam. Yapabilecek miyim acaba? Yaptım.
Ay çok güzel görünüyor ya. Ben bu şişeye aşık oldum. Çok güzel.
Ay çok güzel.
Mixlerimize isim vermek için kaleme ihtiyacımız var.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Hazır mısın Nil?
Çok hazırım.
İlk olarak bu sihirli tozumuzu alıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi döküyoruz sihirli kazanımıza. Magicolor kazanımıza döküyoruz.
Hepsini döküyoruz, değil mi?
Bir kısmını bırakabilirsin. Şimdi miximize bir isim yazacağız arkadaşlar.
Ne koyacaksın ismini?
Ben buldum galiba.
Ya, benim ismime benziyor.
Arkadaşlarıma da göstereceğim. Sen bir mix olsaydın bence ismi böyle olurdu Nil.
O zaman ben de yazacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
<laughs> Bakalım Nil ne koyacak. Bu arada arkadaşlar siz de mixlerinizin isimlerini bize yazmayı unutmayın. Çok merak ediyorum nasıl isimler koyacağınızı.
Ya! <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, hadi sen de göster.
<laughs> Tamam. Sena tip.
Şimdi en sihirli ana geliyoruz arkadaşlar. Suyumuzu boşaltacağız ve Magicolor'dan sihirli bir mixi çıkacak. Sayıyorum, tamam mı?
Tamam.
üç, iki, bir.
Bir. Aa, köpürüyor.
Arkadaşlar!
Aa!
İnanamıyorum. Çok sihirli bir an yaşadık.
Ben şu an konuşamıyorum bile. <laughs> Bakar mısınız?
Böyle fısır fısır bildiğiniz miximiz ortaya çıkıyor. <gasps> Ve buradan sihirli kristal bir küre gibi bir şey çıktı.
Aa! Çok güzel Sena.
Bir saniye, adım kağıdıma bakacağım.
Çok farklı.
Mücevher kapağını açtığınızda Mixi peluş ve sihirli sürprizler sizi bekliyor.
Ay çok merak ediyorum.
Arkadaşlar bu mücevher kapağını kaldırdığımızda altından Mixi ve sihirli sürprizlerimiz çıkacakmış.
Çok farklı değil mi Sena?
Gerçekten şahaneymiş Nil.
Ay bayıldım.
Ben hemen kapağımı kaldırmak istiyorum.
Çok sevdim.
Ben de.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Ya ben bunu yerim.
Arkadaşlar. Ay bu ne? Ay çok tatlı, ben de bakacağım.
Bakın.
Şunun tatlını görmek zorundasınız.
Çok güzel.
Bakabilir miyim bir?
Bakar mısınız?
<laughs> Arkadaşlar bu ne? Bu mixiler gitgide daha da sevimli olmaya başladı.
Ay çok güzel.
Aa, içinden bir şeyler daha çıkıyor Nil. Bir dakika.
Aa, sihirler diyordu ya.
Burada
Asa çıktı.
bende de bir asa var. Bendeki yeşil bir asa, sendeki mavi.
Evet, bak üstümle de çok uyumlu oldu.
Aa, gerçekten çok güzel. Asamı buraya koyuyorum. Bir tane sanırım iksir şişemizi kapatmak için bir kapak var.
Tamam.
Acaba neden?
Neden olabilir?
Keşfedeceğiz birazdan arkadaşlar. Sihirler daha bitmedi. Çok renkli sihirler var bugün. Bir tane de sihirli bir iksir tozu daha.
Bununla ne yapacağız peki?
Birazdan söyleyeceğim arkadaşlar. Bugün çok sihirli, çok renkli bir gün olacak demiştim size.
Belli oluyor. Gerçekten şimdiden çok şaşırdım. Daha da şaşıracak mıyım Sena?
Biraz daha şaşıracaksın Nilcim.
Hı.
Burada çok sihirli ve çok da renkli şeyler olacağını söylemiştim. O yüzden şöyle bir şey yapacağız.
Hı.
Bunun rengini değiştireceğiz.
Nasıl yani?
Önce sıcak suya sokacağız ve sihirli bir değişim izleyeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım ama emin olamadım. Nasıl yani? Bayağı renk mi değiştirecek?
Aynen öyle. Gözlerimizin önünde sihirli bir şekilde renkli bir değişim yaşayacağız arkadaşlar. İlk ben başlıyorum, tamam mı? Hazır mısın?
Tamam, olur.
Bu arada arkadaşlar burada biraz sıcak suyumuz var, yani ılık diyebiliriz. Burada da daha soğuk bir suyumuz var. Hemen deniyorum. Sıcak suya sokuyorum. Nil şuna bak! Arkadaşlar inanamıyorum.
Yeşildi arkadaşlar ve şu an pembe oldu.
Sena, bu nasıl oldu?
Çabuk seninkinde ne? Çok çok merak ediyorum.
Buna sokuyorum şimdi. Bu suya sokuyorum.
Evet. Arkadaşlar bunu görmeniz lazım. İnanamıyorum. Nil hemen göster arkadaşlarıma da. Lacivert gibiydi ve şu an bildiğiniz maviye dönüştü.
Aa, açılıyor rengi.
Arkadaşlar ben sihirli bir gün olacağını biliyordum. Evet ama bu kadar sihir beklemiyordum. Ve daha da güzelini yapalım mı? Gel buraya. Şimdi aynı anda bunu biraz daha soğuk bir suya batıracağız. İkimiz de. Gel buraya Nil.
Tamam. <gasps> Lacivert oldu.
Şuna bakın. Şuna bakın.
Bakın.
Arkadaşlar gerçekten çok sihirli ve birkaç sihir daha yapacağız. Şimdi bu sihirli asamıza biraz su dolduruyoruz Nil, tamam mı?
Tamam.
Sıcaktan dolduralım hadi. Şöyle içine doldurabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü ucunda böyle bir delik var zaten. Buradan böyle yapa yapa sen de yapabilirsin Nil'cim.
Tamam.
Şimdi bu sihirli asamızla sihirli suyu buradaki taşa döküyoruz Nil'cim ve bakalım neler olacak. Arkadaşlar şuna bakın. İnanılmaz güzel arkadaşlar, pembe oldu ama böyle rengi de tekrar ısıyla yeniden değişiyor. Çünkü çok sihirli bir andayız ve sihir sürekli yenileniyor.
Aa.
Arkadaşlarımıza böyle sihir gösterileri yapabiliriz bence.
Evet, arkadaşlarımız çok şaşıracak. Oy, oy.
<laughs>
<laughs> Turuncu oldu yine.
Bayıldım arkadaşlar.
Bakın.
Nilcim, miximizin sihirleri daha bitmedi.
Nasıl yani? Daha da var mı?
Evet, bugün çok sihirli bir gün. Miksirlerimizin karnında böyle simgeler var.
Hı.
Seninkinde ne var söyle bakalım.
Bakayım. Böyle şimşek sembolü gibi.
Bende de kalp var. Şimdi bunları böyle güzelce ovacağız, seveceğiz ve bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
Oy, başlıyorum. Aa, renk değiştiriyor.
Bakın ya.
Benim bildiğim yeşil oldu.
Evet.
Bakın. Yardım etmemi ister misin?
Nilcim. Evet, burada yardımına ihtiyacım var.
Şöyle iyice onu seviyoruz karnını.
Karnını seviyoruz. <gasps> Nil benimkini de yaptı arkadaşlar. Turuncuydu ve bakın ne renge dönüştü.
Fosforlu sarı.
Çok güzel. Ya çok güzel oldu. Gerçekten bugün çok sihirli ve çok renkli bir gün, bayıldım. Nilito sanırım benim en sevdiğim mixlerimden biri olacak.
Ay, çok sevdim gerçekten.
Ama bu kadarla da sınırlı değil. Kuyruğunda da bir değişiklik olacak Nilcim. Biraz da kuyruğunu sevmeye ne dersin?
Severim ama emin misin? Gerçekten olacak mı?
Aynen öyle. Bu mixi öyle sihirli ki sevdikçe sihirler yapmaya bayılıyor.
Aa, Sena, baksana.
Aa, pembe gibi, böyle lila gibi oldu.
Renk. Böyle içinde beyazlar da var.
Arkadaşlar benimki de böyle mor gibi oldu.
İçinde böyle beyaz renkler de var.
Nil sen çok güzel yapıyorsun. Bir daha ikisine de dokunur musun lütfen?
Tabii ki.
Bakın şimdi iyice beyazlaştı.
Arkadaşlarımız görsün. Şuna bakın arkadaşlar.
Pembeleşti hatta. <laughs>
Onu sevdikçe rengi değişiyor.
Benimkini de sevelim birazcık daha.
Şahane. Bu mixi gerçekten çok ama çok sihirli ya arkadaşlar. Hmm, bir dakika, sihir demişken. Sence kazanda bir sihir olabilir mi Nilcim?
Hadi canım, gerçekten mi?
Bence denemeye değer arkadaşlar. Hmm, şimdi burada da sihirli bir taş var arkadaşlar, görüyor musunuz?
Hı.
Bence onun üzerinde de sihirli asanın sihirli suyunu deneyebiliriz.
Evet.
Ne dersiniz?
Deneyelim.
Üç deyince.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Açılıyor rengi sanki.
Benimki pembeye dönüştü. Arkadaşlar.
Su değdirdiğim her yer daha açık pembeye dönüşüyor.
Arkadaşlar ve şuna bakın, yavaş yavaş maviye dönüşüyor şu an.
Aa!
İnanılmaz bir sihir bu. Ben inanamıyorum ya.
Ah, baksana.
Arkadaşlar turuncumsu bir renk alıyor.
Ay ne kadar güzel.
Evet.
Ay çok güzel oldu.
Ben bayıldım. Gerçekten buradaki her şey sihirli. Aa, sihirli demişken Nil, burada bir de sihirli tozumuz vardı, hatırlıyor musun?
Aa evet, onu unutmuştum.
Bununla da bir şeyler yapacağız. Bir renkli sihre daha ne dersin?
Ne yapacağım? Ay ben hazırım.
O zaman sihirli iksir şişemizi hadi dolduralım. Şimdi bu sihirli tozumuzu arkadaşlar sihirli iksir şişemize boşaltacağız. Böyle renksiz bir sihir tozu var bunun içinde arkadaşlar. Şu an için hiçbir şey yok ama bakalım neler olacak.
Ka.
Hepsini boşaltalım.
Evet.
Ve hemen kapağımızı kapatalım hızlıca. Ve sallayacağız arkadaşlar.
Ya rengi var.
<gasps> Arkadaşlar böyle normal bir suydu, bu su rengindeydi ve bunun da sihirli bir şekilde rengi değişti.
Evet. Bakar mısın? Bildiğin renkli bir su oldu.
Evet ve böyle aşırı sihirli bir iksir şişesine dönüştü ya, bayıldım.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar ben bunu odama koyarım, süs olarak koyarım.
Çok güzel gerçekten, biliyor musun? Arkadaşlarımız buna bayılır. Hepsi yapmak ister.
Bence de arkadaşlar ve bunu başka oyunlarınızda da kullanabilirsiniz. O yüzden yani bence gerçekten muhteşem.
Ay evet çok güzel. Bayıldım.
Nilcim şimdi hemen burada kitapçığımı alıyorum ve burada koleksiyonluk mixi peluşlar var. Buradan da bize çıkan mixileri böyle burada koleksiyon rehberinden işaretleyip tüm mixlere sahip olabiliriz. Ben koleksiyon yapmaya bayılıyorum.
Aa ben de.
O yüzden tüm mixileri bulmak için elimden geleni yapacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bu paketler sürpriz paketler.
Hangisinin çıkacağını bilmiyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi biz Magicolor'la çok sihirli şeyler yaptık Nil'cim.
Evet.
Çok renkli şeyler yaptık ve ben her birine bayıldım. O yüzden bugün ben de sana minicik bir sihir gösterisi hazırladım. Tamamen bunların dışında benim yaptığım bir gösteri olacak.
Yani Magicolor'ın sihirlerinden ilham alarak sen başka bir sihir yapacaksın.
Aynen öyle. Çünkü buradaki o renk değişimlerine, sihirli renkli şeylere bayıldım ve ben de sana ufacık bir gösteri hazırladım.
<gasps> Tamam o zaman hadi. Çok merak ediyorum.
Şimdi senden en sevdiğin rengi söylemeni isteyeceğim.
Moru severim.
Burada mor yok Nil'cim.
Evet, maalesef mor göremedim.
O zaman biraz odaklanalım ve buradaki bazı renkleri mora dönüştürelim. Ne dersin?
Nasıl yani? Nasıl yapacaksın?
Ee, bu da benim ufak sihrim. Hazır mısın?
Gözümü kapatayım mı, açık mı dursun?
Nasıl istersen.
Kapatıyorum. Daha heyecanlı olur.
Tamam. Aç bakalım.
<gasps> Bunlar maviydi Sena.
Ee, Nil'cim bu da benim ufak sihrim.
Nasıl yaptın? Bildiğin mor olmuşlar.
Bugün çok sihirli bir gün, çok. Şimdi eski haline getireceğim.
Ben çok şaşkınım şu anda.
Bugün gerçekten çok sihirli ve bizi çok şaşırtan harika bir gün arkadaşlar.
Bayıldım, çok eğlendim. Yani sihir dolu bir gün oldu. Rengarenk bir gün oldu. Senacığım, keşke her yerde daha da fazla renk olsaydı.
Öyle mi?
Evet.
Bak o zaman. Çok güzel Nil, şunlara bak. Her yer renk dolu.
Senacığım, gerçekten bugün beni bayağı bir şaşırttın.
Ama bence bizi en çok şaşırtan Magicolor oldu. Arkadaşlar siz de bu sihirli dünyada yolculuk yapmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın sakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.